Çay gibi yaşanır günler, kah açık, kah demli, bazen sade, bazen şekerli ve paylaştığını kişi ekler lezzeti. Bazen çay da sarhoşluk yapabilir, özlediğine içersen. Masada yarım bırakılmış bir bardak çay gibi bekledikçe soğuyorum yaşamaktan. Ve sonra insanları bıraktık. Çaya, şiire, türküye sevdalandık. Bir az içmesini, bir de az sevmesini öğrenemedik. Ne isteyeyim bir gökyüzü, bir çay, bir şiir. Huzur zaten kendisi gelir. Ben Ömer Hançeri. Ustaya sormuşlar, her şeyi kaybettik, ne yapacağız? Üstad cevap vermiş, çay koy, yeniden başlayacağız. Benim çayım açık olsun azizim, yürekler yeterince demli. Çay bardağından havalanan buhar gibiydi yanındayım diyenler. Aldığın nefes bile ruhunu sıkmaya başladıysa önce dua, sonra da çay içme vaktin gelmiş demektir. Yoksun, yapacak bir şey yok. Özler, bekler ve dua ederim. Gecenin sessizliğinde demlediğim çaya hasretini katar, resmine bakar öyle içerim. Bizim bir çayımız, bir de çay içerken düşündüğümüz insanlar var. Çay kısa bir şiir idi, dem tutmasını bilenlere. Bir bardak çay gibidir ömür. Kimininki bir dikişte biter, kimininki ise yudum yudum. Kahve aşkla içiliyorsa, çay aşıkla içilir. Kim bilir belki bir gün bir bardak çayın deminde demlenir gözlerimiz.
Ateşe hakiki bir çay koyalım, şehri unutanlardan olalım. Ve çay, kelimeler bittiğinde arayı dolduran en güzel ikramdır. Sonra çay bize bir gerçeği daha öğretti. Bekleyen her şey soğur, acır ve bayatlar. Yağmur bereket, çay umut getirir. Her şeyi kıvamında koyduk. Çaya şekeri, kahveye acıyı, bir insana sevgiyi tutturamadık. Kaybetmekten korktuklarınız sizi nereye koyduğunu bile hatırlamıyor. Yani demem o ki kimse için çayınızı soğutmayın. Velhasıl kelam çay demini, insan edebini kaybetmemeli. Bir çay demle dostum. Ne tavşan kanı ne de kaçak. Bayrağım gibi kırmızı, toprağım gibi sıcak. Türk gibi içten olsun. Ne seversin dedim, çay dedi, çay bardağı olasım geldi. Çay muhabbettir, sevdirir. Çay yalnızlıktır, dertleşir. Çay kalabalıktır, birleştirir. Çay sadece bir içecek değil, duyguların sıvı halidir. Ve seni sevmek bir ömür boyu birlikte çay içmeyi isteyecek kadar. Çay en güzel bahanedir sevenlere. Seni seviyorum, görmek istiyorum diyemezsin de bir çay içelim mi dersin? O bir bardak çay şiir olur, türkü olur. Mısra mısra akar yüreğine, mutluluk olur sevgiyle bakan gözlerde. Bir hayal kafesinde oturup ömür çayından içiyoruz. Her seferinde biraz daha az yanıyor dudaklarımız. Her seferinde biraz daha soğuk çayımız. Üşüyüp ısınmak da bir nimettir. Soğuk insanın içinde olmasın.
Sıcak bir çayın eritemediği buz, tatlı bir gülüşün açamadığı kapı, içten bir sevginin giremediği gönül yoktur. Çayın da derdi var belki de, ateşler içinde yandığına göre, unutulduğunda soğuduğuna göre, bekleye bekleye acıdığına göre vardır bir derdi. Anlayana, çayı güzel demleyen kadınların yüreği, edebiyatı edebiyat yapan adamların şiiridir. Bilin istedim. Gözüm gözüne değmeden yazdığım şiirlerim var. Varsın değmesin razıyım ey yar. Böylesi daha helal. Bazen bütün oyuncakları kırılmış çocuklara dönüyorum. Sonra bir bardak çay koyuyorlar masama, umut var diyorum, hala umut var. Çay kokulu sonbaharları seviyorum. Bir de sevdiklerimin o uykulu mahmur gözlerini. Bazı şeyler sırdır söylenmez. Çay ile demlenir, dua ile beslenir, aminlerle süslenir. Bu sabahlar deli eder insanı. Uyansan koca bir hayat bekler, yorulursun. Uyumasan koca bir hayat gider, kaybolursun. Çay, değerli insanlarla içildiği vakit şekere gerek kalmaz. Bir çay ver azizim. Kalışları, bitişleri, bekleyişleri, gidişleri ahirete saklayanlar için. En çok ellerini sevmeli bir kadının. Örgü örünce bin ilmeğe sığdırır aşkı. Çay demleyince bir demliğe, el sallayınca bir ömre. Gel yalnızlığım gel, sadece sen gel ama çayınla gel. Gel ki muhabbetimiz demli olsun. Ağzının tadı yoksa bir çay demle. Doldur 3 bardak, biri sağlığına, biri varlığına, biri yandığına olsun.
Bazı insanlar özledim diyemez. Oturur bir çay daha içer. Çayın yanına kurabiye mi, çikolata mı deseler dost derim. Ben Ömer Hançeri, güzel niyetleri güzel dileklerle birleştiren, bizi dostlarımızla bir araya getiren Rabbime şükürler olsun inşallah. En güzel sevgidir insan sevgisi ve sevginize bir de demli bir çay eklerseniz o zaman dostluklar daha samimi, daha içten olur. Her şey gönlünüzce olsun, hoşça kalın, dostça kalın ama her daim bizlerle kalın inşallah. Lütfen kanalımıza abone değilseniz abone olursanız şeref duyarım. Her şey gönlünüzce olsun inşallah. Selametle kalın.